Hadis ilminin amacı bir haberin Hazreti Peygamber'e ait olup olmadığını saptamaya yarayan kuralları belirlemek ve ilgili haberlere bunları uygulamaktır. Hazreti Peygamber'den sonraki nesiller de bu konuda önemli çalışmalar yapmıştır. Allah Resulü'nün hadislerinin güvenilirlik açısından zirvesi mütevatir hadistir. Ahad ya da haberi vahid, mütevatirden daha düşük bir dereceye sahiptir. Hadislerin en alt düzeyi ise mevzu hadistir. Aslında mevzu, Hazreti Peygamber adına tamamen uydurulduğu için hadis bile değildir. Şekil açısından bir senet ve metni olması ve gerçek hadismiş gibi sunulması nedeniyle bu adı almıştır. Bu konularla bağlantılı olarak ele alınacak anahtar kavramlar mütevatir, haberi vahid ve mevzu hadistir. Programı izledikten sonra mütevatir, haberi vahid ve mevzu hadis nasıl tanımlanır? Bu hadislerin hadis ilmi açısından değeri nedir? Mevzu hadisler nasıl anlaşılır? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
Tüm İslami ilimlerde olduğu gibi hadis ilmi de kaynak olarak haberleri kullanır. Nakli bilgi de denilen bu haberler mütevatir haber ve haberi vahid olarak ikiye ayrılır. Mütevatir, her tabakada yalan uydurma üzerine anlaşmaları mümkün olmayacak kadar çok ravinin rivayet ettiği hadistir. Bilindiği gibi rivayete dayalı bilginin doğruluk derecesi ravi sayısıyla yakından ilişkilidir. Ravi sayısı ne kadar çoksa bilgi de o kadar değer kazanır. Ravi sayısı azaldıkça da bilgi güç kaybeder. Mütevatir çok sayıda raviye sahip olduğu için en yüksek seviyede güce sahiptir. Mütevatirin gerçekleşmesi için ravi sayısının ne kadar olacağı hakkında ise görüş birliği sağlanamamıştır. Ancak her tabakada aktaran sayısı arttıkça haberin doğruluk ihtimalinin güçlendiğini bilmemiz gerekir. Mütevatir haberi önemli kılan şey bilginin kaynağına aidiyetinde bir kesinlik bulunması ve itiraz edilemez bir bilgi içermesidir. Buna varlığı zorunlu anlamında sübutu kat'i denir. Nitekim dini açıdan mütevatir bilgiyi inkar etmenin insanı dinden çıkaracağı da söylenmiştir. Kur'an'ın sonraki nesillere intikali de bu yolla gerçekleşmiştir. Ancak hadislerde mütevatirin bulunup bulunmadığı konusunda önemli tartışmalar vardır. Mütevatirin varlığını savunanlara göre hadisin mütevatir derecesine ulaştığı kanısına varıldığında tüm senetlerdeki ravileri tek tek incelemeye gerek kalmaz. Bazılarına göre de kitaplarda senedi bulunan hadisler incelemeye açık olduğu için mütevatir olmazlar.
Bu yüzden mütevatirin isnadı inceleyen hadis ilminin kapsamı dışında kaldığı söylenmiştir. Mütevatir kavramının hadis ilmine oldukça geç girmiş olması da bu iddiayı destekler. Mütevatir kimi zaman hadis terimleri arasında bile sayılmamış, hatta bu konuda kitap yazımı da gecikmiştir. İfade ettiği kesin bilgi nedeniyle hadisçilerden çok kelam ve fıkıh alimlerince kullanılmıştır. Haberi vahid ya da diğer adıyla ahad ise her tabakada ravi sayısı birkaç tane olup mütevatirin ravi sayısına ulaşamayan hadistir. Her tabakada en az 3 ravi tarafından rivayet edilmiş olan hadise meşhur, en az 2 ravi tarafından rivayet edilmiş olan hadise aziz, senedinin bir tabakasında ravi sayısı 1'e düşen hadise de fert ve garip denir. Hadis ilminin inceleme alanı haberi vahid türü hadislerden oluşur. Hadisler de zaten büyük oranda bu kısma girer. Haberi vahidin Hazreti Peygamber'e aidiyeti mütevatir gibi kesinlik taşımaz. Buna varoluşçu kesinlik taşımayan anlamında subutu zanni denir. Bu yüzden haberi vahid türü bir hadisi hadis olarak kabul etmeyen dinden çıkmış olmaz. Haberi vahid, makbul ve merdut hadisler olarak ikiye ayrılır. Bunlara sahih ve zayıf hadisler de diyoruz. İslam alimleri sahih olan haberi vahitle hukuki, fıkhi ve ahlaki konularda amel etme konusunda görüş birliği etmiştir. Ancak burada sahih hadisle mütevatir arasındaki bir farkı hatırlatmamız gerekir. Haberi vahidin bir türü olarak sahih, Hazreti Peygamber'e aidiyeti yüksek ihtimal anlamında zannı galiptir. Mütevatir ise kesin bilgi ifade eder. Mütevatir ve ahad dışında bir de hiçbir ilim dalında bilgi değeri taşımayan Hazreti Peygamber adına uydurulmuş sözler vardır. Bu sözlere de mevzu hadis denir. Mevzuya hadis denmesinin sebebi uydurma da olsa şeklen bir senet ve metne sahip olması ve uyduranın onun hadis olduğunu iddia etmesidir. İslam tarihi boyunca insanlar çeşitli nedenlerle hadis uydurmaktan çekinmemiş ve bunlar da gerçekmiş gibi toplumda kabul görmüştür. Hadis uydurma faaliyetinin ne zaman başladığı konusunda ise çeşitli görüşler bulunur. Bunlar daha çok Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra Müslümanlar arasında çıkan siyasi fikri ihtilaflara ve oluşan cemaatlere dayandırılır. Aslında hadis uydurmanın nedenleri oldukça çeşitlidir. Kendi ırkını, grubunu, cemaatini veya mezhebini övmek, düşman gördüğü grubu yermek, İslam'ı tahrif etmek, halkı kötülüklerden uzaklaştırıp iyiliklere yöneltmek, yöneticiler ve halkın ilgisini çekmek, onlardan maddi menfaat elde etmek bu nedenlerden bazılarıdır.
Söylemediği veya yapmadığı halde Hazreti Peygamber'e nispet edilen söz ve işlerle ilgili sayısız mevzu hadis bulunur. Gül, Hazreti Peygamber'in terinden yaratıldı. Patlıcan ne niyetle yenilirse o gerçekleşir. Kediyi sevmek imandandır. Dünya ahiretin tarlasıdır. Müminin tükürüğü şifadır. Hanımlarınıza danışın ama onların görüşlerine uymayın gibi uydurma hadislerle hiçbir konuda amel edilemeyeceğini unutmamamız gerekir. Peki bir hadisin uydurma olup olmadığını nasıl anlarız? Bu konuda bize yardımcı olacak bazı göstergeler vardır. Bunların başında hadisi uyduran kişinin itirafı gelir. Ayrıca hadisin muteber ve temel hadis kitaplarında bulunmaması da önemli bir göstergedir. Hadiste anlatım ve mana bozukluklarıyla ölçüsüz ifadeler bulunması da onun uydurulmuş olmasına işaret edebilir. Hadisin Kur'an-ı Kerim ve sahih sünnetin verilerine aklı selime aykırı olması da uydurma belirtisidir. Metnin belli bazı konularla ilgili olması ya da gelecekte olacak olaylarla ilgili bilgi vermesi de onun uydurma olduğunu gösterebilir. Örneğin ırklar, gruplar, mezhepler, kişiler, şehirler ve gıda maddelerinin övülmesi veya yerilmesi, belli günlerde yapılması istenen ve abartılı sevap veren nafile ibadetler gibi konularda uydurmalar çoktur. Yıl ve ay belirterek gelecekte olacakları anlatan bütün hadislerin de uydurma olduğu tespit edilmiştir. Tabi burada şu noktayı vurgulamak gerekir. Hadisin uydurma olduğu kararı rastgele değil, bir inceleme ile verilmiş olmalıdır. Zaten hadis ilminin oluşumu ve gelişimi de neredeyse tamamen uydurma hadislere karşı mücadeleyi yansıtır. Senedin oluşturulması, ravi ve metnin tenkidi, sahih ve zayıf hadislerin kitaplarda toplanması gibi çalışmalar da bu mücadelenin bir parçasıdır. Sadece uydurma hadislerin toplandığı müstakil eserler de bu mücadele kapsamında ortaya çıkmıştır. Uydurmalar daha önce ravi biyografilerinde yazılıyken Hicri 5. asırdan itibaren insanları bilinçlendirmek için konuyla ilgili kitaplarda toplanmıştır. İbnül Cevzi'nin Kitab-ül Mevzuatı, İbni Arrak'ın Tenzihüş Şeriası, Ali el-Kâri'nin El-Esrarül Merfu'a fil Ahbaril Mevzuası bu konuda yazılmış kitaplardan birkaçıdır. Hangi maksatla ve hangi konuda uydurulmuş olursa olsun mevzu hadisler dine ve Müslümanlara birçok zarar vermiştir. Uydurmalar hadisçileri gereksiz yere meşgul etmiştir. Halen de meşgul etmeye devam etmektedir. Toplumda yanlış dini bilgiler yerleşmesine sebep olmuştur. Hadis ilminde zayıf bazı alimler uydurmalar üzerine uzun yorumlar yapmış ve hükümler bina etmiştir. Grup ve cemaat taassubu hadis uydurmayı hızlandırmış, uydurulan hadisler de bu taassubu derinleştirmiştir. Ayrıca bu yalanlar nedeniyle sahih hadisler ve temel hadis kaynakları itibar kaybına uğramakta, bütün hadislere karşı güven sarsılmaktadır.
Bazen bu hadis uydurmadır ama manası sahihtir şeklinde bir söz duyarız. Bu cümle hadis ilmi açısından son derece sakıncalıdır. Bu ifade hadisin sahih olduğu anlamına gelmez. Bir sözün içeriğinin doğru olmasıyla sahih hadis olması farklı şeylerdir. Hadis uydurmanın geçmişte kaldığı şeklinde bir yanılsamaya da düşülmemelidir. Günümüzde hem eski uydurmalar kullanılmakta hem de sürekli yenileri üretilmektedir. Sosyal medya sayesinde de bu hadis uydurma faaliyeti kontrol edilemez noktalara ulaşmaktadır.
Hadisler Hazreti Peygamber'e isnat edilen haberlerden oluşur. Mütevatir, doğruluğu kesin olan haberler için kullanılır. Hadislerde mütevatirin bulunup bulunmadığı konusunda farklı görüşler vardır. Haberi vahid ise ravisi az olduğu için mütevatir hadisin gücüne ulaşamayan hadistir. Hadis ilmi temelde bu tür hadisleri inceler. Hadislerin büyük çoğunluğu da haberi vahittir. Hazreti Peygamber adına uydurulmuş sözlere ise mevzu hadis denir. Kendi grubunu övmek veya karşıyı yermek, İslam'a zarar vermek, dine teşvik etmek, maddi çıkar kazanmak gibi sebeplerle hadis uydurulmuştur. Günümüzde hadis uydurma faaliyeti hala sürer. Muteber ve temel hadis kitaplarında bulunmaması, Kur'an ve sahih sünnete aykırı olması, bazı gruplar, kişiler, şehirler, bitkiler ve gıda maddelerinin övülmesi veya yerilmesi gibi durumlar bir hadisin uydurma olduğunu gösteren unsurlardır. Hadisçilerin bütün faaliyetleri uydurmalara karşı önlem niteliğindedir. Mevzu hadisler İslam'a ve Müslümanlara zarar vermiştir. Bu hadis uydurmadır ama manası sahihtir şeklindeki söz hadis ilmi açısından son derece sakıncalıdır. Uydurma hadislerle hiçbir konuda amel edilemez. Bu programda mütevatir, ahad ve mevzu hadisler üzerinde duruldu. Bu hadislerin hadis ilmi açısından değerinin ne olduğu, mevzu hadislerin nasıl anlaşılabileceği soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Hadis Tarihi ve Usulü Ders kitabının 10. ünitesinde bulabilirsiniz.